Gidişi ve kişisi Nafer getirdiği bir paket açılımı. De Bruyne, Cristiano Ronaldo ve Sohel Jomin diye bir karakter var arkadaşlar. Bunlardan üçünde birini çıkaracağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak. üç, iki, bir bastım. Allah'ım çok meraklıyım. Vallahi çok meraklıyım. Kim geliyor? Geç. Ya oğlum ben bunu istemiyorum ya. Ronaldo keşke gelseydin ya. Bir de üstüne yedi numara, yedi numara Ronaldo forması ya. Allah Allah. Bir dakika, yeni paketi gelirse açarım ondan belki. Oo bu yeni, vallahi yeni. yirmi sekiz tane var arasında. Haaland, Saka, Lewandowski, Doku, Turkey diye bir karakter. Kimmich, Depo. Abi Depo bende var arkadaşlar, bunun topa topa aynısı. Gösteririm inanmayanlar için. O zaman dostlarım üç tane pakette bundan açacağız arkadaşlar. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Başlayalım o zaman, başlayalım. Bakalım ilkten kim çıkıyor, sonra da bu paraları harcayabiliyoruz. yedi yüz yetmiş yedi tane coin'li bir jeton paketi gelmiş. Diyecekti benim Haaland geldi. Erling Haaland mı? Erling Haaland mı? İyi paketten. Anasını satayım. Oğlum Haaland'ı anlamam. Haaland'ı anlamam. Adam bunu tanımıyorum ben. <laughs> Oğlum daha taraftar coşkundayım. doksan yedilik mi doksan sekizlik Haaland geldi lan, şaka gibi. Oha diyorum, oha. Oha. Bir paket daha açacağım bakalım bu sefer kimler var ya. Ki, bak en iyisini Haaland'a çıkardım. Saka'yı çıkar. Hadi Saka'yı ver. Hadi Saka'yı ver. Hadi Saka'yı ver lan, Saka'yı. Ben nasıl konuşuyorsam artık. Geçelim. Bu da kötü geldi. Aynen stoper geldi. Stopere ihtiyacım yok. Oğlum Haaland çıktı lan. İlk paketten Haaland çıktı lan. Anasını satayım. Vallahi diyorum. Cristiano Ronaldo'nun şeyine bak lan, bu paket neymiş. Bakın paketlerden şöyle bir paket geldi arkadaşlar. yedi yüz yetmiş yedi. Ee, bu paketten e, açacağız arkadaşlar. Ya da açamayacağız da belki. Onu artık yapacak bir şey yok. Ee, o zaman şuradan kadromuzu görelim arkadaşlar. Yani kadromuz şu an bu şekilde. Şimdi e, o zaman direkt bakalım. E, Haaland'ı. Oo, oo, üç bin yüz on beş oldu. Ee, Ronaldo artık büyük ihtimal yedeklerde kalacak arkadaşlar. Yok Ronaldo'yu şuradan al. Bir yere koyamaz mıyım burada ya? Hayır ya. Tamam şuraya koyalım. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.